Selam millet, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Wild Eight'te bir bölümü geçmeye çalışacağız. Neymiş? Yanlış zamanda yanlış yerde diye böyle bir görev. Niye vurdun? Neyse. Böyle bir görev var. Helikopterdeki adama ne olduğunu öğren diyor. Bakalım. Ne? Bozuk fener. Çöp, at. Kapı açılmıyor. Büyük olasılık jeneratör koyup jeneratör slotu, evet. Koyacağız ve kapı açılacak. Güzel. Buradan girebiliyor muyum? Şöyle bir bakayım. Yok. Helikoptere gelebiliyor muyum? Buradasını aldık sadece. Kapı açıldı. Kapıdan bir girelim. Ne oldu? Görevi yaptık mı? Bu kadar mı? Bu kadarmış. Gördüğünüz gibi bölüm burada. <laughs> Bölüm burada sona erdi. Geziyordum. Burayı buldum. As buldum. Şu iki malzemeyle şey var. Bir de ilk bulduğum vapur 3'ün yeleği vardı ya. Onları giyiyorsunuz. İstasyonlardan birinde seyahat ederseniz şu ikisi, üçü. Üçünü giyiyorsunuz. İstasyonda seyahat ediyorsunuz. Steam'de bir görev başarmış oluyordunuz. Yani işe yarar gibi bir şey şu an. Bu kadar. Ben de bu görevi büyük bir şey zannediyorum ya. Kapı açılmayacak falan filan. Etrafında bir gezelim, belki önemli bir şey vardır. Hiçbir şey yok. Açılmıyor zaten. Bu ayrı ayrı hurda sayılıyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Bu muydu ya? Cidden. Güzel. Neyse, şeyi göstermiş olurum bir yandan da. Haritayı bayağı bir genişlettim, büyüttüm. Sayılır. Tam açamamışım ama. Haritayı komple açtığımda yeni bölüm gelecek, bilginiz olsun. Evet millet, daha deminki video bunu da eklemeyi düşündüm. Çünkü daha deminki video içeri girdik bitti. Şimdi yıllarca sonu gelmeyen bekleyiş diye bir görev var. Devre istasyonuna gir diyor. Bunu yapacağım. Bunu da o videonun içine ekleyeceğim. İki video aynı anda olsun. Şimdi buraya nasıl gireceğiz? O problem var mı? Al yazıyor diyor. Kapıyı açalım.
İçeri girdik. Bu kapısını açmanın yolu diyor. Kodlara falan uğraşmayacağım. İsmi falan var. Baktık. Var. Eşyaların hepsi dolmuş. Ah be. Bu kötü oluyor bu şekilde olmak. Neyse. Alalım. Alın. Depo anahtarını boynuna as. Demek ki bulduk malzemenin bir palı bulmak kaldı. Palda resimde görünen köpek galiba. Doğru hatırlıyorsam. Var gerekli diyor. Sağlık ekipmanı buldum. Güzel. Tamam, bunları hallettik. Palı bulacağız. Işıkları takip ediyorduk sanırım. Al. Al, sakin ol evladım. Al, kusura kalma. İyi bir köpektin de. Yanlış kişiye çattın. Anahtarı alalım. Alın falan diyor. Var, şunu atalım. Yiyelim. Alsın. Bayağı bir üstünde eşya çoğaldı. Atsın. Atsın. Pek önemli bir şey yokmuş ama görevi yapmış olduk. Bir gazığı var. Alabilecek miyim bakayım bir. Evet, burayı soyduk. Sanırsam üstümdekiler doldu artık şeylerden. Dikkat etmemiz geldi gibi. Bunu harcamam lazım. Diyelim. Evet, bu bölümde bu kadardı. Diğer videoya ekleyeceğim. Diğer videonun sonunda bunun sonuna ekleyeceğim. İki tane görev yapmış olacağım yani bu sayede. Evet, diğer videoya geçelim. Diğer videonun sonuna geçelim. Şimdilik bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.